Yine Kürt halkı üçüncü kezdir. Üçüncü kez de bir kayyum sorunuyla yüzleşti. Bir kez daha Kürt halkının seçilmiş iradesine kayyum atandı. Üstelik atan, atanmakla kalmadı. Dört kente yeni kayyumlar da atanabileceği yönünde en etkili ağızlardan mesajlar veriliyor ya da sopa gösteriliyor. Birazdan birkaç cümleyle ona değineceğim. Kayyum ne demek? Ben oradan geliyorum, bölgeden geliyorum. Batman'daydım, Halfeti'deydim, Mardin'deydim. Halkın algısı, halkın halkta yarattığı algı şudur. Kayyum bizim, bize yönelmiş, bize ve seçtiklerimize yönelik en büyük siyasi ve sosyal terördür. Aynen budur. Bir halk didiniyor, seçiyor, başkan yapıyor. Siz o halkın iradesini ne yapıyorsunuz? Tanımıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz. Bu bir siyasi terördür. Bu bir sosyal terördür. Terör illa silahlı olmaz ki. Sosyal terör de olur. Açlık da bir terördür. Dolayısıyla bir bunu paylaşmak istiyorum. Bu doğrudan doğruya halkın kendi gözlem şeyidir. Halktan edindiğim gözlemdir. Onlarla konuştuklarımdır. İkincisi Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı, ne ödüğü belirsiz kişiler dedi. Bu müthiş bir tepki yarattı. Öncelikle şunu belirtmek istiyoruz. Kürt halkı, biz siyasetçiler bu kavramı, bu belirlemeyi asla ve asla kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanının kendisi Sayın Erdoğan seçilmiştir. Seçilmenin ne demek olduğunu, nasıl olduğunu en iyi o bilir. E seçilmiş şimdi eş başkanlara ne ödü belirsiz, ne hakla söylüyor bunu? Ne var ortaya da? Ahmet Türk'e nasıl, bu nasıl söylenebilir? Ben hemen hemen hepsini de tanıyorum. Halfeti eş, eş belediye başkanlarını yakından tanıyorum. Halfeti'de de söyledim. Oradaydım bir hafta. Ya bunlar tırnağıyla, alın teriyle, emeğiyle söke söke bir önceki kayyumdan aldılar. Bir önceki kayyum ki yine şahidiyiz biz. Açık oy kullanımı, gizli sayım yapan bir kayyumdu. Ondan aldı. Ama yine ne ödü belirsiz oldular ve üstelik kayyum atandı. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'a çağrımdır, çağrımızdır. Bu tutumdan dolayı Kürt halkına ve seçilmişlerine özür dileme, özür dilemelidir. Böyle bir borcu vardır. Bu tabiri kullanmamalıydı. Hele hele biz seçilmiş olarak. Şimdi <clears throat> eğer istenirse Bütün eş belediye başkanları biliniyor zaten. Kanun nizam gereği şeyden geçtiler. Yüksek Seçim Kurulu'nun denetimden geçtiler. Herhangi bir suç unsuru yok. Seçilebilir dendi. Sonra dosyalar açıldı. Şunu açıkça belirtelim. Halktaki algı da bu, kanaat da bu. Biz oraya derler ya, hani biz polise düştüğümüzde la biz sizi camiden almadık ki derlerdi. Yani siyasete bulaşmamış birisini bile belediye başkanı yapsanız, devlet isterse, devletin istihbaratı isterse ona kırk tane amiyane tabirle kulp takar. Tırnak içinde terör örgütü kulpunu takar. Dolayısıyla bize okumasınlar. Bu doğru değil. Şimdi halk, ben Batman'daydım. Oradaydım. Ya halk kendi iradesine atılmış, atanmış kayyuma karşı demokratik tepki veriyor. İçişleri Bakanı açıklasaydı, deseydi ki, bakın bu tepkide, bu işte eylemlerde, sokaklarda, meydanlarda bir polisimizin burnu kanadı. Bir polisimizin burnu kanadı deseydi. Ya da şurada esnaf yağma edildi. Dükkanlar yağmalandı. Ne bileyim işte asfalt tahrip edildi yollar deseydi, belki düşünürdük ya bu bir şey olmuş. Yok, böyle bir iddia da yok. Halk sokakta yürümek istiyor. Ne yapsın yani bu halk? Yani yürümesin mi? Yani vallahi ne iyi ettiniz, iyi ki kayyum atadınız, sağ olun, var olun, Sayın Cumhur İttifakı liderleri mi desin yani? Dolayısıyla polis, polisin kullandığı orantısız gücü kabul etmiyoruz. Bakın bunun gibi onlarcası var. Bu sadece bir simge olduğu için ben gösteriyorum size. Onlarcası var bunun gibi. İçişleri Bakanı'nın resmi verisidir. iki yüz otuz üç göz, iki yüz elli üç gözaltı, otuz üç tutuklama, otuz üç otuz yedi e, denetimli serbestlik. Bu son veri de değil kaldık. Dolayısıyla bu tutumu doğru bulmuyoruz. Bu daha önce de dile getirmiştim. Batı'nın faşizmi var. Batı faşizmle hesaplaştı. Doğu'nun despotizmi var. Dehşet vericidir. Kürt halkına karşı, Türkiye halkına karşı da bir despotizm uygulanıyor. Putin ne yapıyorsa, İran ne yapıyorsa, bizimki de demokrasi altında bunu yapıyor. Kabul etmiyoruz. Doğru değildir bu. Bunun geleceği yoktur.